Herkese merhabalar, umarım çok iyisinizdir. Bugün bir biblioterapi kitabı olan Hayatı Yeniden Keşfedin kitabından bahsedeceğim. Biblioterapi tam olarak nedir derseniz, kitap yoluyla psikoterapi. Biblioterapi kitaplarının ben gerçekten tedavi açısından çok uygun ve yeterli olduğunu düşünmüyorum. Ama en büyük faydasının farkındalık olduğunu düşünüyorum. Bu kitapları okuduğunuz zaman kendinizle ilgili bir başlangıç keşif yolculuğuna çıkmış oluyorsunuz. Kendi davranışlarınızı daha iyi anlamlandırmaya ve anlamaya başlıyorsunuz. Hatalı olabilecek davranış paternlerinizi biraz keşfedip en azından az da olsa bir şüpheye düşme ihtimaliniz oluyor ve hayatınızın kalitesini artırabilecek adımların başında da aslında bu tarz kitaplar okumak geliyor olabilir. En azından bir sonraki adıma geçmek, gerçekten kendinizle ilgili sıkıntılı olduğunu düşündüğünüz herhangi bir şey varsa iyileştirmek için bir sonraki adıma geçmek adına faydalı olduğunu düşünüyorum. Hayatı Yeniden Keşfedin, Jeffrey Young ve Janet Klosko'nun ortaya atmış olduğu şema terapiyi baz alarak yazılmış. Öncelikle şema terapi tam olarak nedir? Şema tam olarak nedir? Bunlardan bahsedeceğim. Farklı farklı şemalar var. Onların detaylarına gireceğim ama bu detaylara girerken beraber bir uygulama yapacağız. Bu uygulamayı yaptığınız zaman da bu kitabı neden okumanız gerektiğini, nasıl fayda sağlayacağınızı biraz daha net bir şekilde anlamış olacaksınız. Öncelikle şema nedir? Ondan başlayalım isterseniz. Şema çocukluğunuzdan itibaren sürekli tekrar eden davranış kalıplarıdır. Bunu size aileniz yapmış olabilir, akrabalarınız yapmış olabilir, çevrenizdeki çocuklar yapmış olabilir ve bu davranış şekilleri birbirinden çok farklı şeyler olabilir. İstismar olabilir, sürekli eleştirilme, aşırı korunma, yok sayılma gibi birbirinden farklı birçok şeye maruz kalmış olabilirsiniz. Ve yıllarca biz bu davranış paternlerine maruz kaldığımız için bu davranış paternleri bizim hayatımızın bir parçası olmaya başlar. Aslında kötü de olsa bu davranış paterni bizim konfor alanımızı oluşturur. Bu nedenle kötü davranışlar da olsa yetişkinlikte çevremizdeki insanlarda bu davranış paternlerini aramaya başlarız. Yani eğer çocukluğunuzda istismar edilmişseniz ilerleyen yaşlarda yetişkinlikte sizi istismar etmeye eğilimli insanlara daha fazla eğilim gösteriyor olabilirsiniz. Aşık olma ihtimaliniz daha yüksek olabilir. Tabii ki bu yüzde yüz değil ama ihtimaller dahilinde. Veya sürekli aşırı korunduysanız başkalarına sığınma, sürekli başkalarının korunması altına girme ihtiyacınız olabilir. Şema terapi ise bu davranış paternlerinin sonuçlarını, hissiyatlarını on bir ana başlığa bölmüş ve bu on bir ana başlık altında bu davranış paternlerini iyileştirmek, değişmek, o şema kalıplarını kırıp artık hayatınıza yeni bir yön vermek için yapılan bir terapi şekli. Şemalarınız sizin aslında hayatınızın merkezine yerleşip tüm davranış şeklinizi şekillendirip sonra başkalarına da o şekilde davranmanızı veya başkalarından bu tür davranışları beklemenize neden oluyor. Şema terapide de bu şemaları tamamen kırıp artık yeni paternler ortaya koymanızı sağlayacak bir terapi türü. Şimdi öncelikle bir uygulamayla başlayalım. on bir farklı şema var ve bu on bir farklı şemayı yanlış hatırlamıyorsam yirmi iki farklı soru ile keşfedeceğiz. Ben size nasıl yapacağınızı anlatacağım. Tek tek hepsini okuyacağım. Sizlerden de eğer isterseniz tabii ki not al-, not alıp hangi şemalara eğilimli olduğunuzu keşfedeceksiniz. Sonra her bir şemadan da soruları cevapladıkça bu şemaların tam olarak ne olduğundan da bahsedeceğim. Öncelikle bu şemaların tam olarak ne olduğunu bir teker teker okuyayım da sizin de hani kulağınızda bir dolgunluk oluşsun. bir. Terk edilme. iki. Güvensizlik ve kötüye kullanma. üç. Dayanıksızlık. dört. Bağımlılık. beş. Duygusal yoksunluk. altı. Sosyal izolasyon. yedi. Kusurluluk. sekiz. Başarısızlık. dokuz. Boyun eğicilik. on. Yüksek standartlar. on birde haklılık şeması. Şimdi ben sizinle yirmi iki tane tanım paylaşacağım. Şu şekilde o kitabın bu kısmından. Nasıl puanlamanız gerektiğini önce anlatayım. Şimdi size tanımı okuyacağım ve bu tanıma karşılık çocukluğunuzda tam olarak nasıl hissediyordunuz, şimdi yetişkinliğinizde nasıl hissediyorsunuz diye cevap vereceksiniz. Çocukluk döneminiz için on iki yaş ve öncesini dikkate almanız gerektiğini söylüyorlar. Şimdi için ise altı ay, en fazla bir seneyi dikkate almanızı tavsiye ediyorlar. Öncelikle nasıl puanlayacaksınız? Şurada ben bunu bir ekranın bir yerinde tutmaya çalışacağım. birden altıya kadar hiç doğru değilden kesinlikle doğruya kadar bir puanlama yapacaksınız. Ve her bir tanım için çocuklukta ve şimdi ne hissettiğinize dair cevaplar vereceksiniz. Her soru tanım ikilisi de cevabı bir şemaya denk gelecek. Şimdi ilkini okuyorum. Yakın olduğum insanlara karşı kendimin çok yapışık olduğunu görüyorum. Çünkü beni terk edeceklerinden korkarım. Şimdi çocuklukla ilgili ve şu an ne hissettiğinize buna bir puan vereceksiniz. Örneğin çocukluk bir, şimdi üç şeklinde.
İkinci tanıma geçiyorum. Sevdiğim insanların bana tercih edecekleri bir başkasını bulup beni terk edecekleri konusunda sık sık kaygı duyarım. Yine buna bir puan vereceksiniz. Çocuklukta nasıl hissediyordunuz? Atıyorum iki. Şimdi hissettiğiniz e, ölçek beş. Şimdi birinci ve ikinci tanımların karşılığı terk edilme şeması. Bunu da nasıl puanlıyorsunuz? Şöyle bir yan yana birinci ve ikinci soru için işte verdiğiniz puanları yan yana koyuyorsunuz. Ve bu dört skorun, dört ölçeğin içerisindeki en yüksek puan hangisi ise gelip buraya onu yazacaksınız. Kendiniz böyle bir kalem kağıt alıp bir şey, şablon çıkartıp bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Ve böylelikle her bir sorunun karşılığında, her soru ikilisinin karşılığında en yüksek puan neyse ona göre cevap vereceksiniz. İşte terk edilme birinci soru, ikinci soru, üçüncü soru, dördüncü soru, beşinci, altıncı soru şeklinde gidiyor. Şimdi seri bir şekilde üç, dört, beş, altı ile devam edeceğim. Siz her bir üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz diye gruplayarak puanınızı sonunda yazın. üç. Genelde insanların gizli amaçlarını araştırırım. İnsanlara kolay güvenmem. dört. Başka insanların yanında savunmamı elden bırakmam çünkü beni incitirler. beş. Tehlikeler yani hastalanma veya bana bir zarar gelmesi gibi konularda ortalama bir insana göre daha fazla kaygı duyarım. altı. Benim veya ailemin parasını kaybedip yoksul kalacağı veya başkalarına bağımlı olacağı konusunda kaygılanırım. yedi. Tek başıma sorunlarla başa çıkamayacağımı hissederim. Bu yüzden işlerimi yapmak için başka insanların yardımına ihtiyaç duyarım. sekiz. Ebeveynim ve ben birbirimizin hayatlarına ve sorunlarına çok karışırız. dokuz. Bana bakacak, benimle paylaşımda bulunacak veya bana ne olduğu konusunda benimle derinden ilgilenecek kimsem olmadı. on. İnsanlar anlayış, empati, koruma, tavsiye verme, destek konularındaki duygusal ihtiyaçlarımı karşılamak için benim yanımda değiller. on bir. Kendimi bir yere ait değilmişim gibi hissederim. Ben farklıyım. Bir yere gerçekten uyum sağlayamam. on iki. Ben sıradan ve sıkıcı biriyim. Sosyal ortamlarda ne söyleyeceğimi bilemem. on üç. Beğendiğim hiç kimse bütün kusurlarımla beraber Beni bilse beni sevemezler. on dört. Kendimden utanırım. Başkalarının sevgi, dikkat ve saygısını hak etmiyorum. on beş. İş veya okul konusunda diğer insanlar kadar zeki veya becerikli değilim. on altı. Sık sık kendimi yetersiz hissederim çünkü yetenek, başarı ve zeka konusunda diğer insanların seviyesinde değilim. on yedi. Başka insanların isteklerini kabul etmek dışında başka bir seçeneğim olmadığını hissederim. Çünkü aksi takdirde aynı şekilde bana karşılık verecekler ya da bir şekilde beni reddedeceklerdir. on sekiz. Başkaları beni diğerleri için çok, kendisi için az şey yapan biri olarak görüyorlar. on dokuz. Elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışırım. Yeterince iyi olanla yetinmem. Yaptığım her şeyde bir numara olmak isterim. yirmi. Başarmam gereken o kadar fazla şey var ki rahatlamaya ve keyif almaya gerçekten vakit yok. yirmi bir. Diğer insanların uyduğu kurallara ve geleneklere uymak zorunda olmadığımı hissediyorum. yirmi iki. Rutinleri, sıkıcı işleri tamamlama veya duygularımı kontrol etme konusunda kendimi disiplin edemiyorum gibi gözüküyor. Şimdi bütün bu sorulara olabildiğince dürüst bir şekilde cevap vermeniz gerekiyor. Sonrasında peki değerlendirmeyi nasıl yapacaksınız? Şu şemayı size tekrar göstereyim. Hani ekranı da burada belki videoyu burada durdurup bir bakarsınız. Hani tekrar şema, şemayı çıkartabilmek için, bu tabloyu çıkartabilmek için. Karşılığında dediğim gibi örneğin işte haklılık şeması yirmi bir ve yirmi ikinci tanımı dikkat alarak verdiğiniz puanların en yükseğini gelip buraya yazacaksınız. Eğer verdiğiniz en yüksek skor dört ile altı arasında ise bu şemaya sahip olma eğiliminiz var demektir. Şimdi daha ilk bu testte yüzde yüz sahiplik gösterdiğiniz anlamına gelmiyor bu. Şimdi tek tek bu on bir tane şemanın biraz tanımlarına bakalım. Sizi bu şemaların karşılığında neler bekliyor biraz görmüş olalım. Bir, terk edilme şeması. Terk edilme şemasında sürekli insanların sizi terk edeceği, sonsuza kadar duygusal olarak dışlanacağınız, çok sevdiğiniz insanların bir anda öleceği veya tamam evi terk edip gideceği gibi sanrılara kapılırsınız ve bu korkularınız o kadar çok tetiklenir ki sevdiğiniz insanlara fazlasıyla yapışma ihtiyacı duyarsınız. Yani onlar bir iki saat dışarı çıksa bile asla onlarsız yapamaz. Sürekli onları arayıp işte gel, Neredesin, ne yapıyorsun deme ihtiyacı duyarsınız. Ama o kadar çok yapışıp bunaltırsınız ki önünde sonunda o insanlar sizden uzaklaşmaya başlar. Aslında kendi kendini yaratan kehanet mi denir buna? Öyle bir şey. Bir sonraki şema güvensizlik ve kötüye kullanma. Bir şekilde insanların sürekli sizi kıracağından, inciteceğinden, bir şekilde sizi kötüye kullanacağından korkarsınız. İnsanların yalan söylediğini, aldattığını, manipüle ettiğini, sizi küçük düşürdüğünü düşünürsünüz. Bu nedenle de insanlardan hep uzak durma eğiliminiz olur. İnsanların sürekli sizi kullanmak için yanınızda olduğunu düşünürsünüz. Bir sonraki şema bağımlılık şeması. Bağımlılık şeması içerisindeyseniz eğer günlük hayatınızda bir başka insana yüzde yüz bağımlısınız demektir. Bu maddi olarak da olabilir, manevi olarak da olabilir. Başkaları sürekli sizin için bir koltuk değneğidir. Onlar olmadan gündelik yaşamınızı bile sürdüremezsiniz. Bir sonraki şema dayanıksızlık şeması. Sürekli başınıza bir felaket geleceğini düşünürsünüz. Hastalıkların en kötüsü. İşte trafik kazasında ölme, uçak milyonda bir ihtimali olan uçağın düşme ihtimalini bile abartıp bineceğiniz uçağın kesinlikle düşeceği sanrısına kapılmak gibi sürekli yaşamın içerisinde bulunan her türlü istatistiği abartıp en kötü şeylerin sizin başınıza geleceğini düşünürsünüz ve bu hayatınızı paralize eder. Bir sonraki şema duygusal yoksunluk şeması. Sevilme ihtiyacınızın başkaları tarafından karşılanmadığını hissedersiniz. Onlar sizi asla yeterince sevmiyordur, asla yeterince ilgilenmiyordur. En ufak bir soğukluk emaresinde hemen korkuya kapılırsınız. Evet işte haklıydım, beni sevmiyormuş gerçekten, ortaya çıktı diye kendinizi yiyip bitirirsiniz. Duygusal yoksunlukta ağırlıklı olarak böyle bir davranış paterni ortaya çıkıyor. Sosyal izolasyonda arkadaşlarınız ve sosyal gruplarla beraber bağınız oldukça za- zayıftır. Kendinizi gruplar ve arkadaş ortamında iyi hissetmezsiniz. İnsanlarla görüşmekten çekinirsiniz. Daha çok kabuğunuza çekilme ve yalnız kalma eğilimindesinizdir. Bir sonraki şemamız kusurluluk şeması. Kusurluluk şeması sürekli sizin eksik, Kusurlu olduğunu hissiyatıdır. Yani hiçbir zaman yaptığınız hiçbir şey yeterli değildir. İnsanlar aslında sizi daha yakından tanısa ne kadar problemli olduğunuzu, ne kadar aptal olduğunuzu, ne kadar kusurlu olduğunuzu göreceklerdir gibi bir sanrıya kapılıyorsunuz. Bir sonraki şemamız başarısızlık şeması. Okul, iş, spor, herhangi bir aktivitede müthiş başarılar sağlasanız bile, en üst düzeye çıkmış olsanız bile kendinizi hiçbir zaman başarılı hissetmezsiniz. Hatta son zamanlarda internette ağırlıklı olarak dolaşan bir semptom tanımı var, imposter sendrom. Bu sizin bir taklitçi olduğunuz varsayımına dayanır. Evet, başarılı oldum ama ben şu an tamamen şans eseri buradayım. Belki de önüme doğru yollar çıktığı için buradayım. Ama bir gün beni anlayacaklar. Benim bu kadar zeki olmadığımı, bu kadar başarılı olmadığımı fark edecekler ve foyam ortaya çıkacak, maskem düşecek sanrısıyla hareket edersiniz. Hiçbir zaman size yetmez. Her zaman daha fazlasını yapmak, daha fazlasını başarmak mecburiyetinde hissedersiniz. Bir sonraki şema boyun eğicilik. Hiçbir zaman kendi ihtiyaçlarınızı, arzularınızı önceliklendirmezsiniz. Hep başkalarının istediğini yaparsınız. Hani o çok klasik, ya ben herkese uyarım, ne isterseniz yaparım insanları vardır ya, hiçbir zaman hiçbir yerde fikir beyan etmez. Tabii ki bu boyun eğicilik şemasının çok şiddetli olduğu anlamına gelmez elbette. Çünkü farklı farklı perspektifleri var bu işin ama genel olarak bu insanların davranış şekli bu şekildedir. Onuncu şemamız yüksek standartlar. Yüksek standart şemanız varsa size aslında bu biraz böyle başarısızlık şemasıyla ilişkili bir şema. Başkalarının beklentilerini karşılayabilmek için acımasızca çabalıyorsunuz. Yani hep daha fazlası olmak zorundasınız. Hep daha iyisini yapmak zorundasınız. Statünüz çok yüksek olmak zorunda, çok zengin olmak zorundasınız. Güzellik, düzen, mutluluk, her şeyde en iyisi olmak zorundasınız ve başkalarından da bu standartları beklersiniz. Son ve aslında en tehlikeli şema da haklılık şeması. Hayatta her şeye sahip olmanız ve etrafınızdaki insanların sadece sizin mutluluğunuz için çabalamasının sizin hakkınız olduğunu düşünürsünüz. Bu en zor şemalardan bir tanesi kitaba göre. Çünkü haklılık şemasına sahip olan insanlar genellikle yanlış bir davranış paterni içerisinde olduklarını fark etmezler. Çünkü onlar her zaman haklıdırlar.
Parayı elde etmek, sevdikleri insanların onlar için her şeyi yapması, her şeyi onlara akıtması, vermesi, işte para vermesi, sevgi vermesi, onun hayatını kolaylaştıracak her şeyi yapması bu insanların birer hakkıdır. Şimdi şemalara dair birer böyle çok kısa bilgiye sahip oldunuz. Peki burada bitiyor mu? Hayır. Aslında kitapta bundan çok daha fazlası var. Her bir şemaya dair ayrı ayrı uygulamalar bulunuyor. Çünkü bu basit uygulamayı yaptığınızda atıyorum dört çıkan bir şemanın detay uygulamada belki size hiç uymadığını, aslında sizinle alakanız olmadığını görebilirsiniz. Daha detaylı uygulamalarla birazcık daha bu paternler ortaya çıkıyor. Ve kitapta bu şemayı nasıl kıracağınız, nasıl bir yol izlemeniz gerektiğini de detaylı bir şekilde anlatıyor. Ama ben bu kitapların gerçekten tedavi açısından faydalı olmadığını düşünüyorum ama bir farkındalık olması açısından rehber niteliğinde olduğunu düşünüyorum. En azından bir başlangıç noktası. Bu kitabı özellikle de ebeveynlerin okuması gerektiğini düşünüyorum. Kendi hayatlarındaki davranış paternlerini çünkü kendileri sıkça çocuklarına da uyguluyorlar. Neyin yanlış, neyin doğru olduğunu görüp farkındalık elde etmeleri için çok önemli olduğunu düşünüyorum. Zaten herkesin öncelikli olarak kendisi için okuması gerekiyor. Bir de etrafındaki insanlar için okuması lazım bence. Özellikle çok sevdiğimiz insanlarda gördüğümüz bazı davranış paternleri de bu kitabın içerisinde var. Kitapta yazarların tekrar tekrar söyledikleri en önemli şeylerden bir tanesi, eğer şemanız çok güçlüyse, yani altı çıkıyorsa mesela ve o davranış paternini artık hayatınızın merkezine koyduysanız muhakkak bir destek almanız gerekiyor. Bu olabiliyorsa uzman bir psikologdan destek olabilir, terapi desteği olabilir. Eğer olamıyorsa, buna bir maddi imkan ayıramıyorsanız eğer, çok sevdiğiniz bir arkadaşınızdan da bunu iyileştirebilmek ve değiştirebilmek için yardım alabilirsiniz diye bahsediyor. Bu kitap bence o açıdan gerçekten çok değerli. Kitabın içerisinde de zaten oldukça e, detaylı bir şekilde, benim kirli çamaşırlar da ortaya <laughs> dökülüyor bu arada. Yani hepimizin bu arada hayatındaki problemler bunlar, var olan şeyler. Kitabın içinde de detaylı çözüm önerileriyle beraber, hatta e, danışanların, başka insanların örnekleriyle beraber de çok güzel bir şekilde anlatmış. Ben de mesela kendimde gördüğüm bazı problemli davranış kalıplarını burada görmüş oldum. Ve üzerine bir de şunu görmüş oldum.
Bir şemanın davranış kalıplarını benimsiyor olmanız için illaki işte dört, beş, altı ölçeğinde o davranış şemasına uymanız gerekmiyor. Bazen bazı davranış şemalarının içerisindeki ufak tefek davranış paternlerini uyguluyor olabilirsiniz. Mesela ben kendimden bir örnek vereyim. Hadi madem kirli çamaşırlarım ortaya çıktı dedim. Mesela boyun eğicilik şeması. Benim boyun eğicilik şemasında puanım çok düşük. bir veya iki olması lazım. Ama iş hayatında boyun eğicilik şemam aslında yüksek olabilir diye düşünüyorum. Çünkü iş hayatı için özellikle boyun eğicilik kısmını anlattıklarında ben kendimden çok daha fazla şey gördüm. Belki dört seviyesinde olabilir. O yüzden bu kitabı alıp okumak isterseniz sadece kendinizle alakalı şemaları değil ama muhakkak hepsini okuyun derim. Hem kendinizden bazı paternler görebilirsiniz, hem de sevdiğiniz insanlardan bazı paternler görüp onlara destek olmaya çalışabilirsiniz. Ama şunu çok iyi bilin ki kitapta da tekrar tekrar bundan bahsediyor ve üzerine düşüyorlar. Bu gerçekten çok zorlu bir süreç. Çünkü bunu artık bizim bilinçaltımız yapıyor. Bizim beynimiz zaten böyle çalışıyor. Bu davranış kalıpları bizim konfor alanımız olmuş. Ne kadar kötü olursa olsun, isterse istismara açık olalım, yine de fark etmiyor. Çünkü beynimiz böyle davranılmaya alıştığı için doğal ortamının bu olduğunu düşünüyor ve bu şekilde bize davranan insanları kendimize çekmeye çalışıyoruz. Yani böyle tam olarak ışığa koşan sinekler gibiyiz ve bu kadar kalıplaşmış davranış biçimini değiştirmek de gerçekten hiç kolay değil. O yüzden de oldukça zorlu bir süreç olacak. Önümüzde bir sürü engeller olduğunu unutmayalım ama tek başına üzerine gide gide, gide gide çözülecek problemlerden bahsediyoruz. Eğer özellikle de etrafınızda bu kalıplarınızı değiştirecek çok sevdiğiniz insanlar varsa çok şanslısınız demektir. Ama birçok insan sizin değişiminizden memnun olmayabilir. Çünkü siz bu kalıpları sevdiğiniz, bu davranış kalıplarını size uygulayan insanları etrafınıza topladığınız için değişmeye başladığınız zaman belki çevrenizden uzaklaşabilirler. Bu süreç o yüzden sadece sizi ilgilendiren bir süreç değil, etrafınızdaki insanları da ilgilendiren süreçler. Kitapta da bu örnekleri de çok detaylı ve güzel bir şekilde anlatıyor. Örneğin bir şemanın içerisinde iki farklı e, insan var ve bu insanlar evli diyelim ki. Mesela bir tanesinin evliliği kurtuluyor ama bir tanesinin kurtulmuyor gibi. Sadece şunu bilin, öncelik kendiniz. Çünkü sizin mutlu olmadığınız bir senaryoda hiç kimseyle aslında ömür boyu mutlu olmanız da mümkün değil. Umarım bu kitap size çok iyi gelir. Ben gerçekten çok beğendim, çok sevdim ve bir başlangıç olması açısından da herkese faydalı olacağını düşünüyorum. Beni dinlediğiniz, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.